Herkese merhaba Teknoloji Oku izleyenleri, ben Kaan Arlı. Evet, yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Marshmallow yüklü Galaxy Note 5 ile Lollipop yüklü Galaxy Note 5'i kıyaslamıştık. Bu videomuzda ise Galaxy Note 5'e Marshmallow yani Android 6.01 güncellemesini elle yükleme tarafında neler yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağız. Sitemizde zaten yazılı bir rehber mevcut. Görsel olarak görmek isteyenler için de bu videoyu hazırladık. Yapacağımız işlemler telefona Android 6.01 yüklemesi sırasında yapmamız gereken işlemleri göstermek olacak. Burada tabii bu işleme geçmeden önce birkaç tane detay vermek istiyorum. Bunlar önemli. Birincisi, telefonunuzun tamamen şarj olduğu konusunda kontrol etmeniz olacak. Çünkü işlem yarım kalırsa telefonu bozabilirsiniz ve çalışmaz hale gelebilir. Bu önemli. İkincisi, telefonunuzdaki bütün verilerinizi yedeklemeniz gerekiyor bilgisayara. Çünkü bir format işlemi gerekecek ve format sonrasında telefonunuzdaki bütün veriler silinmiş olacak arkadaşlar. Yani yedeklemezseniz yedeklemediğiniz şeyleri kaybedeceksiniz anlamına geliyor. Üçüncüsü ise bu işlemi tamamen kendi inisiyatifinizle yapmanız gerekiyor. Bu işlemler sonrasında veya sırasında çıkacak bir olası bir sıkıntıyla alakalı herhangi bir şekilde mesuliyet kabul etmeyeceğimizi de burada peşi peşi söyleyelim. Ben bu işlemleri yaptım. Dikkatli olduğunuz sürece herhangi bir sıkıntı olmayacaktı zaten. Bunu da söyleyelim. Şimdi bu işlemi yapmak için neler gerekiyor? Telefon ve USB kablosunun dışında. Onları hemen size göstermek istiyorum. Birincisi Samsung'un USB driverları, USB sürücüleri. Yani telefonu bilgisayara bağladığınızda telefonunuzun doğru bir şekilde görünmesi için gereken sürücüler. İkincisi Odin 3.10.7 sürümü. Bunu da kurmanız gerekiyor. Ve son olarak da Galaxy Note 5 için Irak ROM'u veya işte Kamboçya ROM'u, Türkçe dil desteği olduğu için biz Irak'ta yayınlanan ROM'u tercih ettik. Ben şahsi olarak kullandığım telefona da bunu kurdum ve herhangi bir sorun yaşamıyorum şu ana kadar. Bu ROM'u indirmiş olmanız gerekiyor. Bunların ardındansa driver'la sürücüleri kurup Odin üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Ve canlı canlı Galaxy Note 5'e Android 6.01 güncellemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kamerayı şöyle bilgisayara doğru taşıyalım. Ne yapmamız gerekiyor? Hepsine bir tek tek bakalım. Sonrasında ise tekrar karşınızda olacağız. Evet, bilgisayarın başına geçtik. Şimdi hemen şuradaki klasörleri tekrar göstermek istiyorum. Birincisi telefona kuracağımız olan Android 6.01 sürümü. İkincisi yükleme işlemi sırasında kullanacağımız Odin. Üçüncüsü ise Samsung USB sürücüleri olacak. Ben USB sürücülerini kurdum arkadaşlar. O yüzden tekrar bir sürücü kurma işlemine gerek yok. Buradan hemen Odin'i çalıştırıyoruz. Böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Bu arada şöyle de telefonu göstereyim hemen hızlı bir şekilde. Telefonun şarjörü %100. Bu önemli arkadaşlar. Evet, burada da zaten yazılı rehberimizi görüyorsunuz. Yazılı rehber üzerinden de hızlı bir şekilde aslında bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Videoya ek olarak bunu da zaten sizlere sunacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle telefonumuzu download moduna almamız gerekiyor. Bunun için ise telefonu kapatıp tekrar açacağız. Hemen şöyle gösterelim.
Evet, burada download moduna cihazı alabilmek için güç tuşuna, home tuşuna ve ses açma tuşuna, ses kısma tuşuna basık tutmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şimdi download moduna olan geçiş noktasında bize menüyü sağladı. Burada yapmamız gereken şey telefona USB kablosu yoluyla bilgisayara bağlamak. Şu şekilde gösterelim. Yukarı tuşuna bastığımızda da hemen Odin penceresinde 0 nokta, hemen şöyle yan yana göstereceğim. Evet. Şurada edit, yani cihazın sisteme eklendiği bilgisini görüyorsunuz arkadaşlar. Onun sonrasında ise zaten işlemlerimize devam edeceğiz. Şöyle her ikisini de yan yana alayım. Şimdi indirdiğimiz ROM'u buradaki AP tarafına bulup seçmemiz gerekiyor. Hemen masa üstüne girelim. Burada ilgili klasör neredeydi? Evet, Marshmallow kurulum. İndirdiğiniz dosyanın içinde MD5 uzantılı bir dosya olacak. Bilgisayar bunu hızlıca tanımlayacak arkadaşlar cihazınıza. Evet, ufak bir bekleme var. Burada herhangi bir şekilde hamle yapmamanız gerekiyor. Onu da söyleyelim. Cihaz yüklemeyi gerçekleştirdiğinde Odin üzerinden işlemimizi başlatacağız. Evet, dosya AP klasörünün içine yerleştirildi. Burada yazılı anlatımda da gördüğünüz gibi AP'nin içine bu dosyayı tanımladıktan sonra kurulumu başlatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ayarlar vesaire gibi seçenekler var. Bunların hiçbirine girmenize gerek yok. Sadece AP klasörünün içine bahsettiğimiz ROM'u ekledikten sonra yapmanız gereken tek şey başlata basmak ve yazılım telefona yüklenmeye başladı. Hemen şöyle göstereyim biraz daha yakından size de. Şu şekilde. Evet, şimdi yükleme gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yükleme bittikten sonra telefon yeniden başlayacak. Tabii bu tarafı biraz hızlandıracağız. Birazcık zaman alacağı için hızlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar bu kısmını. Yükleme bittiğinde kurulum işlemlerine devam edeceğiz. Evet, yükleme devam ediyor. Burada tabii şöyle bir detay var. Hemen bunu da söyleyelim. Android 6.0.1 sürümü doğrudan üzerine yazılacak işletim sisteminin. Yani kurulu olan uygulamalarınız devam edecek. Bu kurulumun sonrasında daha stabil çalışması adına telefona bir factory reset, yani fabrika ayarlarını sıfırlama yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben o şekilde yaptım ve daha sağlıklı bir işlem olduğunu söyleyebilirim. Bu arada yazılım resmi bir yazılım olduğu için herhangi bir şekilde garanti kapsamı dışına da çıkmıyorsunuz. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Buradaki işlem bittikten sonra zaten şurada Odin uygulamasında da süreci takip edebiliyorsunuz. Yani telefon elinizde olmak zorunda değil.
Bu işlemin sonrasında telefonla bilgisayar arasındaki bağlantıyı rahatlıkla kesebileceksiniz. Bu arada şunu da söyleyelim. Yükleme bittikten sonraki ilk etaptaki açılış süreleri ya da işte o boot dediğimiz işlem birazcık uzun sürecek. Burada herhangi bir korkmanız gerektirecek bir durum yok. İşletim sisteminin tekrar yazılmasından kaynaklı olarak ilk açılış süresinde bir nebze sizi bekletecek telefon. Sonrasında ise bütün ayarlarınızı akıcı bir şekilde yapıp kullanmaya devam edebileceksiniz. Son derece basit bir işlem arkadaşlar. Ülkemize Note 5 için Android 6.01 güncellemesi ne zaman geleceği belli değil. Sürekli bir erteleme söz konusu. O yüzden işin meraklıları için, merak edenler için bunu tavsiye ediyorum. Ben günlük kullanmaya başladım Android 6.01 işletim sistemini ve gerçekten çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bir önceki videoda yaptığımız benchmarklarda siz de gördünüz. Öyle ciddi ahım şahım bir fark yok ortada ama günlük kullanımda multitasking yetenekleri konusunda olsun, batarya tüketim, RAM, bellek tüketimi tarafında olsun Android 6.01'in biraz avantaj getirdiğini söylemek lazım. Tabi bazı kozmetik değişiklikler de söz konusu. Arayüz tarafında TouchWiz'i biraz geliştirmişler. Bu arada gördüğünüz gibi 3 dakika 41 saniyelik bir süreçte Odin işlemini tamamladı. Artık bundan sonrası arkadaşlar Android 6.01 sürümünün yüklenmesiyle birlikte devam edecek. Görüyorsunuz sistem güncellemesi yükleniyor şeklinde bir de işaretimizi aldık. Bu taraf biraz hızlı gerçekleşiyor. Neyse ki burada bir sıkıntı yok. Evet, önceki bellek verilerini siliyor. Şimdi sistem güncellemesini yüklüyor. Ben size adım adım da olan biteni anlatmaya devam edeyim bu sırada. Bu işlemler gerçekten kolay oldu. İlk zamanlarda, bundan 5-6 sene önceki zamanlarda custom ROM veya resmi yayınlanmış ROM'ları elle yüklemek gerçekten zor işlemlerdi arkadaşlar. Şu an işler gerçekten son derece kolaylaştı. Evet, telefon boot ekranına geldi. Buradan sonrası zaten Android 6.01 deneyimiyle karşımıza çıkacak. Dediğim gibi kurulu uygulamaların işletim sisteminin üzerine yazılmış durumda şu anda Android 6.01. Siz daha stabil, daha sağlıklı bir versiyon kullanmak istiyorsanız telefonu bir reset atarsanız, fabrika ayarlarına geri döndürürseniz daha sağlıklı olacaktır. Ben size kısaca arayüzü gösterip bitireceğim. Çünkü o tarafta zaten bilinmedik bir detay yok. Normal ayarlara girip fabrika ayarlarını sıfırla şeklinde işleminizi gerçekleştirebileceksiniz. O yüzden burada tekrar göstermeye gerek yok bu detayları. Evet, şimdi varsayılan telefonun sisteminde yüklü olan uygulamalar da optimize ediliyor. Şu an 15 tanesi 16, toplam 50 yazılımın 16 tanesi optimize edilmiş durumda. Bu tarafı da biraz hızlandıracağız sizler için. Gerekirse eğer. Bakalım 20 oldu.
Evet, uygulamaların optimize edilme işlemi de tamamlandı. Şimdi telefon muhtemelen tekrar başlatacak kendini, bir yeniden başlatacak. Ondan sonrasında ise videomuzu bitireceğiz. Evet, işlem bitti. Artık telefon son ayarlarını yapıyor. Ön yükleme tamamlandı. Ve bu işlemin sonrasında Android 6.01 artık kullanılabilir hale gelecek. Uygulamalar yükleniyor dedi. Evet, Android 6.01 kurulumu bitti arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi telefonun bildirim çubuğu değişti. Hemen oradan başlayalım. Bunun dışında şöyle biraz daha aşağı kaydırdığımızda cihaz hakkında diyelim. Hemen yazılım bilgisine gelelim. Şuradan. Evet, Android 6.01 görüyorsunuz. Bir de şöyle bir sürprizimiz var. Marshmallow. Burada da tabii bir Flappy Bird tarzı bir oyun geçişi uygulama tarafında kullanıcılara sunulmuş. Evet arkadaşlar, Android 6.01'in kullanım ve yükleme süreci sadece bu kadar. Çok basit bir işlem. Yaklaşık 10-12 dakikanızı, yani beklemelerle birlikte sadece 10-12 dakikalık bir sürenizi alacak. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Sizlerle bu kurulum rehberini deneyimleyip aslında bizlere tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Güzel bir güncelleme olduğunu inanıyorum ben. Eminim siz de deneyimledikten sonra benzer şeyler düşüneceksinizdir. Bizden şimdilik bu kadar. Bu tarz videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.